Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak eşi Levent Dörter'den boşanıyor. Her şeyi sildi. Son dönemde babası İbrahim Tatlıses ile yaşadığı sorunlarla gündeme gelen Dilan Çıtak eşi Levent Dörter ile de sorunlar yaşıyor. İkilinin yaptığı paylaşımlar dikkat çekerken boşanma kararı aldıkları da konuşuluyor. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak hem babasıyla yaşadığı kavgayla hem de son dönemdeki iddialı pozlarıyla gündeme geliyordu. 2022'de muhteşem bir düğünle evlenen Dilan Çıtak ve Levent Dörter şaşırtan bir karar aldı. Evde ikimiz de birbirimizi dinliyoruz, orta yolu muhakkak buluyoruz diyen Dilan Çıtak eşinden boşanıyor. İki isim de yaptığı imalı paylaşımlarla ayrılık iddialarını güçlendirirken gazeteci Uğur Kotan, Dilan Çıtak ve Levent Dörter'in ayrılık kararı aldığını duyurdu. Dilan Çıtak paylaşımında "Uyan güzel kız, seni yepyeni başlangıçlar bekliyor" diye yazdı ve her şeyi sildi. Levent Dörter ise daha duygusaldı. Sevdiğiniz birini bırakmak yapacağınız en zor şeydir ama aynı zamanda özgürleştiricidir dedi. Dilan Çıtak'ın eşi devamında ise kendimizi gerçekten bulmak için bazı insanları kaybetmemiz gerekir dedi. Levent Dörter ise ayrıca eşiyle olan paylaşımlarını da sildi ve fotoğraflarını kaldırdı. Dilan Çıtak ise paylaşımından sonra hesabını komple kapattı. Dilan Çıtak daha sonra yaptığı paylaşımda ise babası İbrahim Tatlıses'e gönderme yaptı. Bir kızın babası olması ne demek? Süper kahramanı var ve kimse ona dokunamaz demek. Bir kızın babası olmaması ne demek bilir misiniz? Ben çok iyi bilirim. Benim süper kahramanım 18 yıl önce gitti. Bana da en son sen benim denizin dibindeki inci tanemsin, pamuğumsun diyerek hayatımda hiç bu kadar özel hissettiğim bir an hatırlamıyorum. Bundan daha iyi bir söz de bilmiyorum. Tek bildiğim seni çok özledim Cem Çıtak, sen benim ilk ve son aşkımsın ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.